Bugün okyanuslarımızın derinliklerine dalıyoruz ve çok kritik bir konuyu, aşırı avlanmayı mercek altına alıyoruz. Aslında bu, gezegenimizin sağlığını ve milyonlarca insanın geçim kaynağını tehdit eden sessiz bir savaş. Bakın, ekrandaki bu canlı bir mersin balığı. Tam tamına iki yüz milyon yıldır gezegenimizde. Yani dinozorların yok oluşuna bile tanıklık etmiş bir türden bahsediyoruz. Ama şimdi sadece ve sadece bizim faaliyetlerimiz yüzünden nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. İşte bu, bugün konuşacağımız sorunun ne kadar derin ve ciddi olduğunun canlı bir kanıtı. Peki bu karmaşık konuyu nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce balığın küresel önemine bakacağız. Sonra aşırı avlanmanın nasıl adeta bir savaşa dönüştüğünü göreceğiz. Ardından bunun ekolojik bedelini ve son olarak da bu gidişatı tersine çevirmek için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Hadi hemen konuya dalalım ve ilk olarak balığın hayatımızdaki o devasa rolünü anlamaya çalışalım. Çünkü balık dediğimiz şey sadece bir gıda değil, küresel ekonomi ve milyonlarca insanın geçim kaynağı için temel bir direk adeta. Düşünün, elli sekiz buçuk milyon. Bu rakam, dünya çapında doğrudan balıkçılık ve su ürünleri yetiştiriciliği sektöründe çalışan insan sayısı. Bu, pek çok ülkenin toplam nüfusundan bile daha fazla. Perspektifi biraz daha genişletelim isterseniz. Tahminlere göre yaklaşık altı yüz milyon insanın geçim kaynağı en azından kısmen tüm su ürünleri değer zincirine bağlı. Yani işleme, dağıtım, satış hepsi dahil. Gerçekten inanılmaz bir rakam. Ve tabii ki işin tüketim boyutu var. iki bin yirmi yılında kişi başına düşen ortalama su ürünü tüketimi işte bu. yirmi virgül iki kilogram. Bu rakam bin dokuz yüz altmışlardaki miktarın iki katından bile fazla. Talebin ne kadar hızlı arttığını buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi gelelim meselenin kalbine, yani sorunun ta kendisine. Modern endüstriyel balıkçılık artık o bildiğimiz basit avlanma faaliyeti olmaktan çıktı. Resmen teknolojik bir savaşa dönüşmüş durumda. Bu alıntı durumu o kadar iyi özetliyor ki. Eskiden balıkçıların tecrübesine, bilgisine dayanan avcılık, şimdi savaş alanından ödünç alınan teknolojilerle yapılıyor. Radar ve sonar gibi sistemler, balık sürülerinin saklanmasına neredeyse hiç imkan tanımıyor. İşte o modern cephanelik. Uçaklar ve dronlar balık sürülerinin yerini gökyüzünden tespit ediyor, sonar sistemleri okyanusun en derin köşelerini bile tarıyor ve devasa fabrika gemileri yakaladıkları tonlarca balığı daha limana dönmeden işleyip donduruyor. Bu balıklar için adil bir mücadele değil, resmen bir takip ve yok etme operasyonu. Peki piyasa talebi bu savaşı nasıl körüklüyor? İşte size harika bir örnek. Patagonya diş balığı, kulağa pek iştah açıcı gelmiyor değil mi? Ama adı Şili levreği olarak değiştirilince bir anda lüks restoranların menülerine giriyor ve popülasyonu çöküşün eşiğine geliyor. Yani bazen bir isim değişikliği bile bir türün kaderini belirleyebiliyor.
İşte bu, endüstriyel savaşın küresel bilançosu. Dünya balık stoklarının neredeyse üçte biri, yani yüzde otuz üçü, biyolojik sınırlarının ötesinde, yani geri dönülemez bir şekilde avlanıyor. Stokların yüzde altmışı ise tam sınırda, yani en ufak bir artış bile onları çöküşe sürükleyebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Avlanma baskısını artırabileceğimiz sadece küçücük bir yüzde yedilik kısım kalmış durumda.
Ama bu durum sadece hedef balık türlerini etkilemiyor. Aşırı avlanmanın tüm okyanus ekosistemine yayılan çok daha geniş ve yıkıcı etkileri var.
İşte en yıkıcı etkilerden biri. Tesadüfi av. Yani bu avlanmak istenmeyen ama ağlara takılan tüm canlıları ifade ediyor. Yunuslar, kaplumbağalar, deniz kuşları hepsi bu israfın kurbanı oluyor maalesef.
Bu israfın boyutunu anlamak için şu çarpıcı örneğe bir bakalım. Sofranızdaki o bir kilo karides için tam on dokuz kiloya varan başka deniz canlısı yakalanıp ölü olarak denize geri atılmış olabilir. Bu ekolojik olarak kabul edilemez bir oran.
Farklı türler farklı şekillerde etkileniyor. Mersin balıkları havyarı için, köpek balıkları sadece yüzgeçleri için avlanıyor, deniz kaplumbağaları ise hem ağlara takılıyor hem de bizim plastik atıklarımızı yutuyor. Her birinin hikayesi ayrı bir trajik. Bu slayttaki rakam gerçekten endişe verici. Akdeniz'de sekiz ülkede yapılan bir araştırmanın sonucuna göre incelenen deniz kaplumbağalarının tam yüzde altmışının sindirim sisteminde plastik bulunmuş. Yani okyanuslarımızdaki kirlilik aşırı avlanma tehdidini daha da büyütüyor ve bu canlılara kaçacak hiçbir yer bırakmıyor.
Peki durum bu kadar kötüyken umut var mı? Kesinlikle var. Sorun ciddi ama çözümsüz değil. Neyse ki bilim bize okyanusları nasıl iyileştirebileceğimize dair net bir yol haritası sunuyor.
Aslında her şey bu üç temel soruyla başlıyor. Önce neyimiz olduğunu bilmeliyiz, sonra ne kadarını alabileceğimizi hesaplamalıyız ve son olarak da bu hedefe ulaşmak için kuralları belirlemeliyiz. İşte etkili yönetimin mantıksal temeli bu. Bu üç soruyu yanıtlamak için kullanabileceğimiz birçok araç var elimizde. Av limitleri koyabiliriz, dip trolü gibi yıkıcı yöntemleri yasaklayabiliriz, balıkların üremesi için sığınaklar yani koruma alanları yaratabiliriz. Ve tabii ki tüketiciler olarak bizlerin de gücü var.
Peki doğru adımları attığımızda ne oluyor? İşte bu oluyor. F A O'dan gelen bu veri çok umut verici. iki bin on dokuzda karaya çıkarılan balıkların yüzde seksen iki buçuğu artık biyolojik olarak sürdürülebilir seviyelerde avlanan stoklardan gelmiş. Bu doğru yönetimin işe yaradığını, hem ekolojiyi hem de ekonomiyi koruyabildiğimizi kanıtlıyor.
Ancak bu yönetimin merkezinde zor bir seçim yatıyor. Kısa vadeli ekonomik kazanç mı yoksa uzun vadeli ekolojik istikrar mı? Yani bugün daha fazla avlanmak, kısa vadede daha fazla iş anlamına gelebilir, evet, ama yarının balık stoklarını riske atar. Avlanmayı azaltmak ise bugün bazı zorluklar yaratabilir ama gelecek nesiller için daha bol balık demektir.
Ve işte bu analizimizin sonunda sizi bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyoruz. Bu sadece politikacıların veya balıkçıların değil, aslında hepimizin cevaplaması gereken bir soru. Çünkü okyanusların geleceği bizim bugün yapacağımız seçimlere bağlı.